Kim, neden yaptı bunu?
Kim olduğu belli de. Bilmiyorum. Ama bulacağım. Bulduğumda da onu pişman edeceğim.
Cemal'den de ses yok hala. Başına bir şey mi geldi acaba?
Cemal'in atlattıklarını bilsen onun için şu anda endişelenmezdin. Çok önceden bir kere pusuya düşürdüler. Kolunu, bacağını, her tarafını kırdılar. Ama benim kardeşim hastanede dirildi. Bütün adamların iflahını kesti. Sağlamdır benim kardeşim. Namerdin darbesiyle yıkılmaz.
Buradan kurtulacağımıza eminim. Ama olur da kurtulamazsak içimde kalmasın. İhale için beni boş yere suçladın. Ben yapmadım.
Gerçekten tek derdim bu mu şu anda?
Evet bu. Ne yapayım, gelemiyorum haksızlığa. Hem yapsam söylerdim sana. En fazla bağırır çağırırdın.
O kadar yani.
O kadar. Bana zarar vermezdin sen. Bağırıp sinir etmek dışında tabii. Bak seninle büyük problemlerimiz var. Ama şunu bil ki ben düşmanıma bile ihanet etmem. Bil istedim sadece. Hakkımda yanlış düşünmeni istemiyorum. Buradan sağ çıkamayabiliriz. Belki de bunlar son cümlelerimiz, son saatlerimiz şu an. İçimde kalmasın diye.